Zor bir gündü dün. Bakalım küçük son testler alınıyor. Birazdan. Hocam yine sabahın köründe buradayız.
Çok fena ya. Bu sefer işte bir hafif bir şeyler hissediliyor ama çok sıkıntı değil. 2 gün deyip böyle azaltıp içimizdeki acıyı devam ediyoruz. Bence güzel yani. Onu halledebilmek iyi. Bak gözlerim morarmıştır yani. Az uyudum.
Güzel ölmüş durumda. Zor bir gündü dün. Bakalım bugün nasıl geçecek. Bugün biraz daha rahat olur diye umuyoruz ama çok da şeyli değilim yani. Emin de değilim yani. Geldik finaller. Artık 3 takım kaldı. Slow Rush elenmiş durumda. FF Next Rüya. Pardon tam tersi.
İnziva
İnziva ile kafa yandı ya.
Olur öyle şeyler ya.
Of. İşte bu da böyle bir vlogtur efendim. Yani. Aa bak burayı gösterelim. Buraya gelenler çizimlerini yapıyorlar, anlarını bırakıyorlar. Herkesi görüyorsunuz burada. Bir Atahan gelmiş, bir Next Rüya fanı var. Maviş, Puding, Rich ve Pudding şu an büyük bir aşk yaşıyorlar her yerde. Let's Tea ekleyin arkadaşlar. Nanubi varmış. Ve bir yerlerden A Wild John appears oldu şu anda. <laughs> Kahven yok mu?
Merhabalar arkadaşlar.
Günaydınlar, günaydınlar. Sinanlar orada muhabbetlerde. Berkay ve müstakbel eşime bakayım galiba. Efendim selamlar, günaydınlar. Herkes kahvelerini almış.
Günaydın. Nasılsınız efendim?
İyi, sağ olun, sağ olun. Yine sahneye geçiyoruz. Bugün çok farklı bir şey yok. Sahne aynı. Millet son hazırlıkları yapıyor. Tabii insan daha gelmedi. Küçük küçük son testler alınıyor. Birazdan finaller. Göstermiştik.
Su şişesini alayım mı?
Çarkımız vardı. Nelerimiz var? Bir dakika dur, neler olduğuna göstereyim. Termos var. Kulaklık var. Termos artı kulaklık var. Bu arada termos derece ölçülü falan yani. Kulaklık da HyperX.
Evet.
Go. Yapıştır, termos artı kulaklık geliyor.
Gelmesi lazım.
Arkadaşlar çark...
Mavi termos geldi.
Mavi termos dedi dayı. Dayı bu işin kitabını yazmış durumda. Sabahtan beri burada tahmin yapıyor.
Hadi dur dur dur.
Dur dur, o geri dönecek daha şimdi, bekle.
Mavi termos.
Bunun hızlanması normal mi?
Termos.
Dur dur, geri dönecek, geri döneceksin. Ah be.
Yakındı.
Yakın olsun, termos, termos iyidir.
Neyse termos istiyordum.
Termosu görelim, neyimiz var?
Buradan da bir tane kod çekilişi. Ben
Sığmıyor ama.
Termos efsane bu arada. Bir alabilir miyim?
Tabii ki.
Bir küçük. Şurada normal şartlarda bildiğim kadarıyla dereceli falan yani.
Hemen istersen kodunu aktive et. Ona da bak.
Hani öyle tırto 20 liraya termos yaptırdık termosu. Değil arkadaşlar. Buyur, güle güle kullan.
Kodumu da.
Burada da bana o TikTok videosunu çektiren adam, kariyerimi bitiren adam.
Koda bak, koda giriliyor.
Sevgili Arda.
Ne gelecek bakalım koddan.
Kodu görelim abi. Yayınlarda o kadar girdik. Okuyayım ister misin?
Küçük harflerle girmen gerekiyor
Küçük harflerle.
Şu an gösterilmiyor değil mi? Kodumu çalmasınlar.
Yok.
Bu YouTube'a gidene kadar o.
YouTube'a gidene kadar sen 17 kere falan kullanırsın onu yani.
Aha, o zaman tamam.
Sabahtan bütün kodlara çöktük bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Okuyayım ister misin?
Yok ben şey yaparım, teşekkür ederim.
Sihir tozu çıksa ya burada. Koymam abi videoya.
Evet geldi.
Evet, hadi bakalım.
Geldi abi. Ödülü al.
4 seviye.
4 seviyedendi. 8. Bir de 8 denmişti bize ama.
4 mü? Nasıl? 4 olmaması gerek.
Ne oldu?
Kod patladı.
Hadi.
Şey, envanter falan oraya gelmiş olmasın?
Herkes şu an şaşkınlıklarda. <laughs>
Çantaya. Aynen.
Yok.
Sen de daha şey yapalım.
Yok bir şey gelmedi.
Aa! Aa, dolandırıldık.
Vallahi
Dolandırıldık şu anda. Bak canlı bir canlı dolandırıldık ya. Böyle bir şey olamaz
yani
Söylüyorum, ben yeni kod veriyorum.
abi kodun. <laughs>
böyle bir şey olabilir mi ya?
İade istiyoruz.
Yeni kod.
<laughs>
Vallahi yani.
İlk defa 4 çıktı.
O da benim şanssızlığım.
Hadi bakalım. Var ya kodu eve gidip girseydin demek ki sıçıyormuşsun. <laughs>
Evet. O yüzden burada girdirtiyorum zaten.
Bakayım.
Hadi.
Umarım çalışır. Bir günde 2 kere kod kabul etmiyor.
İnşallah bu çalışır.
Hadi canım.
Şaka yapıyorsun. Tamam yarın girersin, bir şey olmaz.
Eyvah. Bunları katlayabilir miyim?
Tabii tabii, evet evet. <laughs>
Burada kodlar ne aynı mı?
Oradaki kodlar 4 işte. 4 kod onlar.
Ya araya karıştırmışlar 8'leri cepleyip.
Ya peki bunlar 8?
Yok. Değil.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sinan erken saatlerde buraya geldi mi Murano'yla?
Burada mevcut değil.
Evet.
Kesin Sinan'la Murano'nun işi bu arada.
Bence de abi.
Okey misin?
8C, 8P.
C değil.
Ya seferber olduk. Ben alayım sandığı da bitirelim mevzuyu ya.
P, J, W, Y, T.
17 dakika.
T, Y mi var?
Y var evet onun önünde.
Yeni aldım Murano kahvesi şu arkada.
T'nin önünde hemen.
Valla. Alır ya birazdan. Aa dur daha senden alacağım oğlum ben.
T'ye değil, Y T.
Sen orada kendini yaktın, yemin ediyorum unutmuştum bu arada. Sabahtan çarkta bir kahve kazandım Arda'dan bu arada.
Ay bunları.
Ya milleti o kadar iyi sömürmüş durumdayım ki şu yayında.
Bugünlük doldu. Yok, bugünlük dolmuş, buna evde gireceksin artık.
Emre,
<laughs>
Ben buradan yetkililere seslenmek istiyorum.
8'lerin arasına 4 karıştırmışsın.
Seslen yetkililere.
Ya 4 çıktı.
Dolandırıldım. Ben bunu kabul etmiyorum.
Şimdi ikinciyi de
Neyse termosumla mutluyum en azından.
Ben sana telafi niyetine bir tane de 7 seviye veriyorum.
Telafi niyetine bir de 7 iyi ya, iyisin yine.
Bu da patlarsa gelip bulurum ama.
Bir 7, bir 8, bir 4.
Birinden biri çalışır oğlum herhalde.
Tamam o zaman.
O garanti, o garanti yedi.
Tamam o zaman.
Videom geliyor birazdan, canlı yayında gösteririm.
Garanti yedi. Yapma gözünü sevdiğim ne olur ya. Onu bir izletsen önden şu vloga.
Şu atacak şimdi.
Arkadaşlar.
Önden şu vlog dediğim
Merhaba.
Atıyor.
bugün yayınlanmayacak mı?
Hemen bakalım.
Aynen.
Kesinlikle rızam olmadan çektirilmiş bir videodur.
Vlog 3 gün sonra.
Geliyor.
Beni zorladılar.
Bayağı da mutlu oynuyorsun sanki.
Umarım geliyor.
Aldınız mı?
Şey değil mi?
Abi bayağı hevesliydim bu arada.
Ekran görüntüsünü almanız gerekiyor.
Hadi. Bekliyoruz Arda.
Abi bekliyoruz.
Benim kahvem nerede oğlum? <laughs> Onu bana versene. Ya MTC şeyi bile yaptırmış adamlar. Ben daha tişört alamadım arkadaşlar bakın.
90 gün vademiz var. Çalman gerekiyor abi.
Ben daha tişört alamadım ya.
Oğlum burada al.
Burada almak diye bir şey yok.
Al bak burada o.
Ben istiyorum evet. Ben istiyorum. Hadi abi.
Abi bekliyorum.
Vlog bitti oğlum be.
Telefona sticker yapıştırıyor musun?
Ben mi?
Evet.
Hayır.
Geçin geçin siz sağ taraftan.
Merhaba.
Biz burada boş yapıyoruz şu an.
Orada rahat Bloodfest'te çalıyı denedi ama çalıda herhangi bir hedef yoktu. Dora şimdi bunların farkında, tekere dönüştü.
Yalnız
Titan'ı ya da Bay Mavi'yi yakalarsa
Titan'ın pozisyonu çok tehlikeli olabilir geldiği yer. O yüzden arkasını çok iyi kollamasına uğraşlar.
Evet, yani Basta da şimdi takımla beraber değil, alt koridordan gelen ittirmeyi tutmak durumunda. Orada da hasar çıkartmaya devam ediyor burada Titan ve Bay Mavi ikilisi.
Şu an burst demeleri lazım.
De geldi. Titan'dan After Dark Zaki'ni yakaladı bu arada alt tarafta ama ona rağmen içeri girdi. Çaldı. Wow. Geliyor ama yani burada Lord'un çalınmış olması inanılmaz bir pozisyon nedeni arada kaldı. Bunu indirmeyi başardılar. Bay Mavi hala hasarını Masta üzerine yansıtmaya devam ediyor. Masta geriye doğru atıldı.
Olmadığı düşünülen şampiyonluk için bir kez daha sahnede Alien. Akıllı ve yetenekli oyunuyla herkesin gönlünde taht kurdu.
Burada birlikte seri açmış oldu. Suspect geriye doğru çekilecek. Firefly tuttu. Tuttu. Hemen bir tane deş var şimdi pozisyonda.
Çıktı mı?
Bay Mavi'ye Sunshine vurmaya devam ediyor.
Çıkıyor mu?
Burada son bir vuruş gelmesi lazım. Suspect desteğe geliyor.
Bay Mavi tutuldu.
Bay Mavi 3'e 1 ama yakalandı. Arka tarafta TNT zorlamaya devam ediyor. Kule altı. TNT ıslandı.
Almayı başardı.
Daha dakika birden neler oluyor? 2'ye 1 takas.
Titan!
Sunshine katletti burayı ve Suspect hayatta ama 2'ye 2.
Ya inanılmaz oyun. Titan tam zamanında geldi. Baxia tam zamanında geldi. Yani iki skor toplamda.
Evet, Sayın Tabaklar için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Moonton Games Türkiye ekibinden Orhun Erdoğan'ı MVP ödülünü takdim etmesi için sahneye davet ediyorum. Ve MVP
Efendim bitirdik. GGVP Easy. Easy'di değil mi hocam? 7-0-1 final günü.
Evet ya.
Çok kolay geçti.
Ama 6 maç oynandı. Pardon, 7 maç.
7 maç oynandı.
Hatta 6 maç. Bazıları çok kısaydı. 7 maç.
Evet. 8-9 dakika, 8-9 dakika bam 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 bitti gitti yani. Ve yavaş yavaş artık çıkıyoruz. İnsanları görüyorsunuz burada, takımla fotoğraf çektirmek isteyenler var. Sevdikleri influencerlarla, oyuncularla, onlarla, bunlarla bilmem ne. Biz yavaştan kaçış moda gideceğiz. Ben son bir selamımı verip, yani çıkış böyle oluyor genelde. Şurada bir yerde Fireflux var. Arda! Unutmadım.
Neyi abi? Tamam söz.
<laughs> Arda'dan bir kahve kazanmıştık, vardı galiba orada. Yavaştan çıkışa geçiyoruz. Buradan bir uğrayacağız. Hemen ödülümüzü alacağız. Sonra gideceğiz. Beni mi bekliyorsun? Murano. Kılıç Dance. O lan şeyi verdik mi? Silah. Sen verdin mi?
Dayı çok özenle ilgilendi.
Aha dayı ilgilenmiştir dayım. Kaçı dayı nerede?
Fotoğraf mı çekecek?
Gel çekilelim.
Haberleşelim yani.
Dur. Fotomuzu çekiliyoruz, sonra kaçıyoruz.
Çekiyor mu?
Evet.
Vallahi sormuş.
Bir anlatsana. Bakalım. Son testler alınıyor. Birazdan.